Anamız ağlayacak, anamız bellenecek. Derdimiz ne? İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, asgari ücrete zam verildi. Asgari ücretle çalışanlar Şubat'ta maaşlarını zamlı alacak. Zamlı maaş almadan her şeye yapılan zamlarla verilen zam geri alınmaya başlandı dedi. 31 Mart yerel seçimden sonra 3-4 yıl boyunca seçim olmayacak diyen Nurhan Sunel, ülkeyi 21 yıldır yöneten AK Parti iktidarı nasıl 14 Mayıs 2023 seçimlerinden sonra her şeye zam yaptıysa görünen köy kılavuz istemez. AKP iktidarı yerel seçimden sonra yine her şeye zam yapmaya devam edecek. Yerel seçimden sonra her şeye yapılacak olan zamlarla anamız ağlayacak, anamız bellenecek dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, son 21 yıl ülkeyi yöneten AKP iktidarı itibardan tasarruf etmeyerek bütçe açığını, ekonomik krizin faturasını halka kesmeye devam edecek dedi. Türklük, milliyetçilik, din vesaire üzerinden gündemler oluşturularak yaşanan ekonomik kriz, bütçe açığı, zamlar halk arasında konuşulmasının önüne geçiliyor. Derdimiz ne dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Yıllardan beri dinlediğimiz bir şey var. Hedef 2023, hedef 2023, 2023 geldi. Hedef belli oldu. Millet aç, millet çaresiz. İşte 2023 bitti, 2024'e girdik. Değerlendirme oranıyla zam yaptılar her şey %58. Hani siz 2024 enflasyonunu %36'larda düşünüyordunuz. Öngördüğünüz enflasyon %36 idi. Neden siz değerlendirme olayı, onun şeyini, işini, bu zamları %58 yaptınız? Bunu hiç sormayacak mıyız biz size? Hiç sormayacak mıyız? Tabii ki soracağız biz. Şimdilerde ise hedef 2053 diyorlar. Şimdi soruyorum ben size. 2023'ün hedeflerine ulaştınız mı? Ya bu milletin refah düzeyini yükselttiniz mi? Bu millet çoluğunu çocuğunu istediği şeyi yedirebiliyor mu? Giydirebiliyor mu? İstediği okulda okutabiliyor mu bu çocukları? 50-60 kişilik sınıflarda okuyor çocuklar. Bu çocukların ceplerine harçlık koyabiliyor muyuz? Bu çocuklara atıştırmalık çantalarına bir şey koyabiliyor muyuz? Bırakın bu çocuklar sabahleyin evden çıkarken yumurtadır, peynirdir yiyebiliyorlar mı? Gıdalarını alabiliyorlar mı? Oysa giden yıllar oldu. Yarınlara dahil bu hükümet olduğu sürece tek bir umut kırıntısı dahi yok. Şimdi evet, önümüzde yerel seçimler var. İşte hükümetimiz aynı 2023 Mayıs seçimlerinden önce ekonomiyi nasıl tuttuysa şimdi bir şekilde tutmak için uğraşıyor. Yani yalancı bir bahar yaşatacak millete. Ama 1 Nisan'dan itibaren önümüzde 3 sene 4 sene seçim yok.
Yani milletin anasını kısacası ağlatacaklar. Zam üzerine zam gelecek her şeye. Hedefleri bunların millete vermeden, millete para vermeyecekler ama enflasyonu düşürecekler. Kendi harcamalarından hiç kısmayacaklar ama enflasyon düşürecekler. Sarayın masrafları hiç azalmayacak ama enflasyon düşürecekler. İşte biraz tepki oldu makam araçları ile ilgili. Ne yaptılar? Hemen kendi makam araçlarını garaja soktular. Dışarıdan araç kiralamaya girdiler ama kendi araçlarımız orada yatıyor, satılmadı. Resmi dairelerdeki. Tabii ki millet bunları görmüyor değil, hepimiz görüyoruz bunları. Bizim de görevimiz muhalefet olarak görünmeyene görünür hale getirmek, söylenmeyene de söylemek, bilgi vermek. İnanın biz İyi Parti olarak hiçbir şeye abartılı olarak konuşmuyoruz. Önümüzdeki günlerin seçimden sonra özellikle çok zor geçeceğine farkındayız. Bunun için de AK Parti bir ikaz verilmesi lazım. Yerel seçimlerde bir kendine gel diye sallanması lazım AK Parti'nin. Çünkü halkın yanından koptu artık. Fakir fukara şu anda AK Parti'ye oy veriyor ama zenginler bu ülkeyi yönetiyor. Hepsi rant peşinde koşuyorlar. Kendimize sorduğumuz bir soru var. Derdimiz ne bizim? Derdimiz ne? Yani neden bizim Türklükle, milliyetçilikle, İslamiyet'le problemimiz var? Yani bir günde bir güne asıl problemlere bir kere kafamızı veremiyoruz. Bayrak, ezan gibi değerleri el üstünde tutan bir milletiz biz. Ve ben anlamıyorum. Yani bu millet neden konuşmaktan korkuyor? Neden yani 22 yıllık bir iktidardan korkar hale geldi? Asya veya Batı senteziyle asimile olduk da mı bizim haberimiz yok? Ya biz Türk'üz. Bizim en büyük özelliğimiz bizim ekmeğimize, aşımıza, namusumuza, toprağımıza, vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza göz dikildiği an bizim yapacaklarımızı kimse tahmin edemez Türk milleti olarak. Biz bunu bilen bir milletiz. Şimdi bakıyorum vatan toprağı satılıyor. Dış ülkeden sınırlarımıza saldırı oluyor. Vatan evlatları şehit oluyor. Depremler oluyor. Yasalar değişiyor. Devlet ama kimse bu hükümete, bu devlete hesap sormuyor.